Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ediyoruz arkadaşlar. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelip abone olan, beğenen, yorum yazan bütün güzel arkadaşlarıma özellikle şifa olsun diyelim. Şimdi aklımızdaki kişinin, evet, sizinle ilgili zihninden neler geçiyor, kalbinde neler var, bir de olası gelecek açıyoruz. Olur mu arkadaşlar? Hadi bakalım, aklımızdaki kişi sizinle ilgili tam şu an zihninden neler geçiyormuş arkadaşlar. Bir odaklanalım ve çekelim, olur mu? Aklımızdaki kişinin zihninden neler geçiyor şu an? Evet arkadaşlar, aklınızdaki kişi bir içsel dönüş içerisindeymiş. Zihninde diyor ki şu an içime kapandım, bazı şeyleri düşünüyorum. Evet, ne yapacağımı da bilemiyorum. Bazı kararlar vermem lazım ama e, duygu anlamında kafam da karışıyor. Bir şey de yapamıyorum şu an ama tek bildiğim şey sana karşı olan duygularımda artık bir e, enerji oluştu. Duygu olarak sana yüksek olduğumu fark ediyorum ve bunun için kafamda bazı düşüncelerim var diyor arkadaşlar. Bununla alakalı bir düşünce içerisindeymiş özellikle son zamanlarda. Çünkü diyor ki miladi bir karar vermem lazım seninle alakalı diyor arkadaşlar. Özellikle bunun için aslında e, bir şey bir karar vermesi için bazı planlamalar yaptığını, duygu durumunun aslında size yükseldiğini fark ediyormuş. Onu da ne zaman fark etmiş arkadaşlar? Onu da söyleyelim. İçsel bir dönüşüm yaşadığında, yani böyle bir içe kapandığı bir döngü içerisinde diyor. Bunu fark ettim. Şu an zihin, evet, aynen bunu söylüyor arkadaşlar. Hadi bakalım, şimdi diyeceğiz ki evet, tam olarak aç bakalım bize zihin. Şu an sensiz içine döndüğü zaman diyor, demiştik değil mi, içsel bir dönüşte kendimi kafese kapatılmış gibi hissediyorum ve zihin düşüncelerinde hapisim, dar bir bakış açım var şu an ve kendimi kapattım diyor arkadaşlar. Sadakatle alakalı aranızda bir konu olduysa bununla ilgili aslında sorunu e, anlatıyor. Diyor ki evet, samimiyetle verilen sözler bağlılık yeminini belki de tutamadı arkadaşlar. Bu nedenle bu döngü içerisindeymiş ama içsel dönüş yaşadım ve e, hayatımın gayesini keşfettim bu anlamda diyor. Ve bir yere varmak istediğimde doğru yer benmişim diyor. Yani ben e, bir şeyleri düzeltebilmek için çabalamalıymışım. Çünkü bendeymiş sorun. Bunu anladım. Bu nedenle duygu durumunla alakalı aslında bir tavır, bir netleşmeye doğru e, yükseldiğinden bahsediyor. Ama aramızda bir düşmanlık yaptım, evet. E, çünkü sadakatle alakalı. Arkadaşlar şimdi sadakati eğer gerçekten ilişki esnasında bir ihanete, başka bir enerjiyle uğradıysanız bu bir sadakatsizlik, evet. Ufak tefek yalanlar da sadakatsizlik. Verdiği sözleri tutamamak da sadakatsizlik. O nedenle siz durumunuza göre alın, olur mu? Zihninde evet bunların hepsini anladığını söylüyor arkadaşlar. Şimdi kafamda bazı projelerim var bunlarla alakalı. Net bir karar vermem fark, lazım. Farkındayım çünkü zaten zihin okuması yapıyoruz. E, düşmanlık beslettim diyor sana kendime karşı. Ama bu konuyu düzeltebilmek için kafamda böyle başka başka düşünceleri oluşturmaya çalışıyorum. Nasıl düzeltebilirim diye. Ve evet arkadaşlar hadi bakalım bu da günün kartı olsun. Net bir karar demişti değil mi arkadaşlar? Miladi başlangıç, yani aile, yuva kurma özlemi içinde olduğunu söylüyor. Ve bunu ne için diyor arkadaşlar? Aslında sizinle ilgili ve burada özellikle aranızda bir aile engeli varsa aklınızdaki kişiyle, kişinin ailesiyle veya kişinin ex partner yine bu durumuyla alakalı orada bir sıkıntı olduğunu, bununla alakalı aslında bir karışıklık yaşadığını ama geldiği noktada kesinlikle yuva kurma özlemini e, anlatıyor size, zihinde sizle alakalı böyle bir döngüde olduğunu söyledi. Evet, güzeldi zihni değil mi? Hadi bakalım soralım kartlarımıza. Peki hislerinde ne var? Yani kalbi, yani duyguları ne diyormuş arkadaşlar? Hemen soralım. Evet, bu, bakın bu da bir net bir karar. Evet, kalben bile bazı şeylere net olarak bir iletişim, bir haberleşme, bunu size ifade etmekle ilgili özellikle kalbinden geçiyor. Sizinle tamamlanmak istediğini söylüyor arkadaşlar, hayata sizinle devam etmek istediğini. Ve bakın araba kartımız geldi. Hareket kartı bu. Yani bunu size anlatmakla, ifade etmekten bahsediyor. Özellikle yengeç burcudur ama yengeç olarak almayın tabii, su gruplarını da alabilirsiniz. Çünkü açılımların e, bütün gruplara uyumlandığında özellikle biliyorsunuz arkadaşlar, e, bunu da söyleyeyim. E, bütün burçlara da uyumlanır. Ama özellikle bir hareket eylemi verdi evren. Evet, bana harekete geç diyor dedi arkadaşlar. Ve bunun üzerine de bir evet adalet kartı. Çünkü evet iki büyük arkana harekete geç ve adalet. Çünkü geçmem lazım, bir harekete geçmem lazım. Evren beni uyardı, sadakatsizliğimle alakalı, e, özellikle yaptığım adaletsizlikle alakalı bu durumu aradan kaldırmak, seninle bağlantımı tekrar kurmak, küsseniz barışmak.
Engel varsa engellerin aradan kaldırılması veya çok gelgitli enerjilerdeyse ilişki diyorsanız ki Nermin Hanım kişi bir var bir yok, aslında var mı onu da bilmiyorum diyorsanız o da diyor ki fark ettim adaletsizliğimi. Bu konuyla alakalı iletişim vesaire anlatabilmek açısından, durumu kurtarabilmek açısından bir harekete geçeceğini söylüyor kalben arkadaşlar ve eylemlerin en büyüğünü verdi. Hadi bakalım, yüksek oranda eylemlerin en büyüğü. Siz ne bekliyorsunuz mesela? Barışmayı bekliyorsunuz. Onun bir üst seviyesinde gelmek istiyor arkadaşlar. Veya ciddi diyorsanız e, onunla gelmek istiyorsa durumunuza göre alın ama kesinlikle e, kalben özellikle bunları söylüyor. Adaletsizliğimi fark ettim. Birkaç açılımdır da bu adalet kartı çıkıyor arkadaşlar. E, çok haksızlığa uğradığınızı düşündüğünüzden bahsediyordunuz. Hakikaten de durum böyleymiş ama aklınızdaki kişi de bunu artık kalben de fark etmiş aslında. Evet, ayrıldık. Diyor ki evet bazı şeyler oldu aramızda. Bir ayrılık enerjisi yaşadık ama ben seni çok merak ediyorum diyor arkadaşlar. Bakın sizi çok merak ettiğini söylüyor özellikle ayrıldıktan sonraki durumda. Bakın bir adalet kartı daha çıktı arkadaşlar. Yani evren uyarmış, her anlamda uyarılmış bu kişi. Diyor ki bir duruma ya da kişiye karşı adil olma, haksızlığını farkına varma ve ilahi adalet. Evet, hadi bakalım iyi ki büyük adalet kartı geldi arkadaşlar. Bunu daha ne söyleyelim? E, çünkü hayal kırıklığına uğratmıştım diyor. Beklentilerini boşa çıkarttım. Evet ve benim bazı şeyler benim e, döngümün dışında gerçekleşti diyor. Adaletsizliğimi farkındayım. Bundan kaynaklı olarak seni hayal kırıklığına uğrattığım için bu döngüde olduğumu da biliyorum. Ve sana aşığım dedi arkadaşlar. Ne yaptık? Ne yapıyoruz? Hadi bakalım. Ve eylemlerin en büyüğüyle gelmekten bahsediyordu size zaten. Neymiş eylemlerin en büyüğü? Aşkla gelmekten bahsediyor arkadaşlar. Gerçekten güzeldi. Özellikle e, kalpte, bakın kalp açılımı biliyorsunuz. Zihin açtık, bu da kalp hisleri, kesinlikle aşık olduğunu söylüyor. Ve bunun için çok büyük bir fırsat e, yakalayacağını da söylüyor. Bu durumu düzeltmekle alakalı arkadaşlar ve kolektifin çoğu buna uyumlanacak. Fakat yine söylüyorum arkadaşlar, bunlar kolektifsiniz. Yani bu nedenle bireysel danışmanlık almadan net olarak bu durumlar sizi okumaz. Ama çoğunuzu okuyor, onu söyleyeyim. Hadi bakalım, peki bu durum zihin güzeldi. Sensiz kendimi hapis gibi hissediyorum çünkü aramızda bir sadakatsizlik oldu. Evet, ben bunu yaptım ve bir düşmanlık e, enerjisi çalıştırdım diyor. Ama gelinen noktada aileyle alakalı bazı sıkıntılarından veya e, sizin aile olmayı istemenizden kaynaklı olarak bir sıkıntıdan e, bir düşmanlık enerjisi e, oluşmuş olabilir. Yani ilişkiyi ciddi bir boyuta çıkarmak gibi ama ben de bunu artık farkındayım dedi. Neden? Arkadaşlar iki adalet kartını anlatıyor. Bakın Çok büyük, çok ah etmişsiniz diyelim, etmeyin yine de örneğin e, diyor ki evet ben bunu yaşadım. İlahi adalet tecelli etti ve ben e, adil olmadığımı fark ettim e, diyor ve ilahi adaletle yargılandım diyor arkadaşlar. Peki kalben size gelecek, araba kartı çıktı, eylem, hareket, aşkla geleceğini söyledi değil mi? Özellikle şuna bir totem yapın arkadaşlar. Bakın aşkla gelmekten özellikle bahsetti. Peki diyelim ki olası gelecek. Kalben böyle, zihin böyle. Peki olası gelecekte durum ne olurmuş diye bir soralım. Olası gelecek neye evrilir dedik. Evet arkadaşlar, müthiş. Yine bir dengesizlikten sonra bir döngü olacak. Evet ama ondan sonra diyor arkadaşlar bir sizi çünkü materyalist anlamda çok beğendiğinden bahsediyor. Gelmem lazım. Evet ben çünkü bu döngü içerisinde çok da fazla sensiz kaldığımı farkındayım. Arzusal olarak ve sizin hayatta duruşunuzu, ayakta kalışınızı özellikle çok beğendiğini söylüyordu değil mi? Evet, tabii ki olası gelecekte sizinle tekrarı için geleceğini söylüyor arkadaşlar ve hadi bakalım ne dedi? Bir şans. Evet güzel arkadaşlar, bir yıldızımız, bir şansımız, her şeyimiz var burada değil mi? Ve bazı şeyler e, değişecek, dönüşecek diyor zaten. Bunun farkındayım. Benim elimde olduğunu da biliyorum bazı şeylerle alakalı. Ama halledeceğim diyor. Bakın arkadaşlar halledeceğim ve ben duygusal olarak bakın arkadaşlar Kupa Kralı verdi. Pardon, e, somut olarak gelmekten bahsetti. Yani diyor ki bir şeyleri halledeceğim. Hem duygu durumlarımı yükselteceğim ama aynı zamanda önemli olan hayatı somut, yani artık net sunacağım, yürüyelim diyeceğim, tamam diyeceğim. Bu somutu anlatır arkadaşlar. O nedenle bu durumun da onda yükseldiğini, netleştiğinden bahsetti olası gelecekte. Evet bazen E, diyor e, arkamı dönüp e, istemeden gittiğim durumları da toparlayacağım diyor. Bakın olası gelecekte şurayı özellikle size anlatmak istedim. Sizi çok beğendiğini, somut olarak size gelmek için bazen bir yerlere gitmesi gerekliliğini, yani istemeyerek de gittiği yerlerden artık geri geleceğini söyledi. Bu küs, ayrı, dargın ilişkilerde özellikle ve gelgitli ilişkilerde özellikle arkadaşlar uyumlanacaksınız. Çünkü olası gelecekte masumiyetten bahsediyor. Yani sizin e, bu kişiye her yapmış olduğunuz şeye karşılık sizin yine masumiyetinizi koruduğunuzu ama e, dediğim gibi yine ondan bir beklentiniz olduğunu da söylüyor olası gelecekte. O yolculuk size olacak, bir şeyler değişecek, dönüşecek diyor arkadaşlar. Bakın evet söylemişti, bir şeyleri dönüştüreceğim demişti değil mi? Özellikle somut olmakla alakalı ve kaybetme korkusu girecekmiş arkadaşlar olası gelecekte kişinin aklına. O nedenle aslında harekete geçeceğini ve mevcut yeri terk edip size geleceğini söyledi. Çünkü dedi ki sen olmazsan ben kendimi olası gelecekte bir hiç hissederim dedi. Böyle bir açılıma da ilk defa denk geliyorum arkadaşlar. Bakın gerçekten ilginç. Yani e, dediğim gibi olası gelecekte durumunuz ne olur? E, diyor ki tabii ki size yol, yolculuk yapacak. Çünkü bir şeyler değişecek, dönüşecek. E, arada öyle enerjiler olacak. Sizi kıskandığını fark edecek diyor. Bir kıskançlık enerjisi aranızda çalışacak. O nedenle aslında kişi biraz olayları harekete geçirip tamam bu sefer somut olarak geleceğim e, diyor. Ve bunun akabinde de şu çok önemli. Çünkü e, ben sen olmadan kendimi hiç hissediyorum diyor arkadaşlar. Gittiğim yerlerde de böyle hissediyorum. Arkadaşlar olasılıklarda e, bu açılımda e, barışma, birleşme e, yüksek ihtimalle çok olumlu görünüyor. Fakat şunu özellikle kartlar uzu, e, bir uyarıyor sizi. Bakın dedi ki bu enerjiye yine de biraz dikkat edin. Bakın yine de dikkat edin. Çünkü sadakat konusuyla alakalı kişinin bazı sıkıntıları var dedi arkadaşlar. O nedenle size dedi ki evet e, zihin e, bunu fark etmiş, e, tolere etmeye çalışıyor. Kalben de e, sizi çok arzuladığından söylüyor. Adaletten çünkü özellikle bahsetti. Adaletsizliğe uğradığı işi için kişinin size gelme enerjisinde yüksek olduğunu söylüyor. Ama olası gelecekler arasında bir kıskançlıktan ötürü kişinin size daha hızlı gelme ihtimalinin yüksek olduğunu söylüyor. Ama diyor ki siz yokken kendini bir hiç hissediyor. Ama siz yine de diyor arkadaşlar, bakın yine de ne yapmanız gerekiyormuş? Dedi ki evet siz yine e, bu ilişkinin sonunda her şekilde bu ilişkiye olumlu olarak cevap vereceksiniz dedi. Çünkü toplam enerjide her ne kadar olasılıklarda çok iyi görünüyor olsa da yine de kişinin bu anlamdaki sadakatine inanırsanız diyor arkadaşlar, o sizde olasılıklarda çünkü gelecek ikna e, durumu da çok yüksek. Eğer ikna olursanız, yani kişi sadakatle alakalı size ikna edebilirse, eğer inanırsanız o zaman bütün duygularınızı kişiye sunarsınız diyor. Bakın önemli kart uyarısı özellikle size. Evet bu kişi olası gelecekte sizinle birlikte olmayı, sizin istediğiniz şekilde olmayı evet istiyor. Ama orada e, yine de diyor sadakat konusuna biraz dikkat edin diyor. Kartın önerisi bu. Ama eğer orayı toplayabilirseniz, kişinin sadakatine inanabilirseniz artık bu ilişkide, ondan sonra bütün duygu durumlarıyla tekrar yeniden başlayabilirsiniz. Yani e, size kalmış bir şey diyor kartlar o durumla alakalı. Peki bakalım konuş benimle diyelim. Aklınızdaki kişi, bakın tutunma, bu duyguyu bırakmak istemiyorum dedi. Hangi duyguyu acaba, değil mi? Yani mevcut durumla alakalı aslında e, tutunuyorum sana ve bu duyguyu bırakmak istemiyorum. Yaşadığımız hiçbir şey boş değil. İşte buna tutunuyormuş arkadaşlar. Nasıl?
Evet, buydu. Peki siz diyelim, siz ne söylersiniz gerileme? Bazı olanları görmekte, olayları görmekte zorlanıyorum. Evet, şimdi bu durum ne? Kartların da size söylediği gibi. Evet, kişi zihin güzel çalışıyor, kalp de güzel çalışıyor. Olası gelecekte güzel fakat yine kişinin sadakat konusuyla alakalı kişiyle çok güvenirseniz, netleşirseniz bu sefer sadakatli olacağına, o zaman bütün duygu durumlarınızı açın ve bu ilişkiye devam edersiniz zaten diyor. Peki dedik ki aklınızdaki kişiye e, konuş benimle, ne söyleyecek size? Dedi ki yaşadığımız hiçbir şey boşuna değil, bu duyguyu bırakmak istemiyorum dedi. Olası gelecekte de zaten bunlar sizinle yapacağı bir konuşma arasında. Peki siz bu durumda ne söyleyecekmişsiniz arkadaşlar? Bazı olayları da görmekte zorlanıyorum. Yani demek ki sadakatiyle alakalı e, durumu tekrar siz düşünerek kendi içinizde çözeceksiniz dedi kartlar. Peki bunun genel açılımın anlamı neydi? Evet, kişi sizin istediğiniz ölçüde gelmek için bir mücadelesi olacak. Kartlar fena değil, güzel, onu özellikle söyleyelim. Ama biraz temkinli davranın diyor arkadaşlar. Evet, her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi kalp ile niyet ederek açmıştık kartlarımızı. Ne diyoruz ve öyle de oldu diyoruz. Bütüne şifa olsun.